O kadar çok rahat yaşadığım için çok relax bir insanım yani.
Ne güzel.
Takıntı takıntılarım yok.
Yalnız yaşıyorsun herhalde.
Yalnız yaşıyorum.
Relax.
Çok relax birisiyim, rahat birisiyim. Takıntılarım hiç yoktu.
Nece relax?
Takıntım yok diye diyen
Takıntılarım yok diyorum hala
Hayır, hangi dil
Serdem
nece diyor.
Ay
diyorum?
Bey ekmek getirmiş.
İngilizce kelime kullandı, onu söylüyor.
Ay takıldınız
Relax dediniz ya.
Ekmek getirmiş
kaldınız siz de Banu
O aslında
yani.
Alkan gibi.
dilimize geçmiş relax. Deminki wow gibi esası relax'tir.
Hayır takıntım yok diyorsunuz da kebabı Adana'da yiyorsun.
Relax. Calm down.
Calm down.
Ekmeği kendin yapıyorsun.
Easy boy.
Yani bak
Takıntı
Yani bu nedir?
benle
derken şimdi yanlış an, hep an, ya kafanız yanlış çalışıyor. Takıntı derken onu kastetmiyorum.
Kafanız yanlış çalışıyor derken bir dakika bir dakika,
Onlar keyif. Bakın onlar keyif.
rüküş, kafanız yanlış çalışıyor.
kafanız yanlış çalışıyor derken biz akıllısınız, o mu çıkıyor burada?
Takıntı diyorsunuz. Estağfurullah.
Estağfurullah, ne biçim laf o ya?
İşte bak yine yanlış anlıyorsun.
Ama yani lafa bak, kafanız yanlış algılıyor.
Ay yine yanlış anlıyorsunuz.
Yanlış anlamak yani.
Yanlış.
Yanlış anlıyorsunuz. Relax yani rahat ne demek? Takıntı ne demek?
Şimdi bakın rahat, bakın rahat bir insan farklı bir şey.
Hayır takıntı takıntı demek. Bakın ben ben bir yerde yemek yemeye gidiyorsam o benim keyfim, o ayrı.
Tamam mı? Ben relaxım diyorsun.
Rahatım yani. Çorum yok, çocuğum yok.
Hı.
Serdem Beyciğim,
Yalnız yaşıyorum.
Bir başıma.
Bak onu anlatmak farklı bir şey.
ya güzel
E nasıl daha ne diyor?
Ay
Türkçemizden girmedi mi lafa? Güzel Türkçemizi kullanalım.
balık mı geliyor ya? <laughs>
Masada İngilizce kelimeler, relax nedir ya? Rahat diyeceksin o zaman.
Ya Almanya pantolon almaya giden, Adana'ya kebap
Ben
Hayır, hayır,
yemeye giden,
gitmedim,
Almanya'dan
sizin gibi yani
hanımefendi gitti.
pantolon alan Dilek, ekmek alan Serdem.
ekmek alan Serdem yani.
Evet, lütfen. Pardon.
Yalan değil, ben bütün arkadaşlarım bilir
Ne güzel.
Pardon, ben
yani.
Ne güzel.
saygıyla eğiliyorum.
Ya biz de Adana'ya kebap yemeye gittiğimiz oldu.
Ben ekmek almaya gitmedim
Ayrı bir
Biz de
Almanya'ya, özel
mevzu da.
Gaziantep'e de gideriz.
uçağımla falan.
Oh.
Yani yeter ki yemek olsun.
Canım ben yani hep aklım esti pat diye Adana'ya giden biri değilim.
Hayır ben esim gidiyorum.
Hani gittiğimde Adana'yı yerim ben ya.
Direkt Almanya, Adana aktarma yok.
İstanbul'da kebap yemem yani.
Adana aktarmalı Almanya yaparsan hem Adana'da kebabını yemiş olursun hem Almanya'da da ekmeğini alır.
Adana'dan direkt var zaten.
E tamam, ne güzel işte.
Evet.
Öyle de yapabilir. Yani ne güzel, öyle daha bir güzel bir çözüm diyelim,
Karnını doyurup da gidersin.
Yalnız şöyle de bir huyum vardır.
bağlayalım.
Bakın e, bu bir gerçektir. E, dünyanın neresine gidersem gideyim, e, kesinlikle gittiğim yerlerin yemeklerini ben yerim.
Serdem Bey, her gittiğiniz yeri unutuyor musunuz?
E, bazıları şey yapar mesela. E, gider, Türk restoranı yok mu? Bir Türk restoranına götürün falan. Öyle çok denk gelmiştir.
Yo yo, yemek lazım. Oranın kültürünü anlamak için yemeğini yemek lazım.
Ben yerim. Ben asla Türk e, yurt dışına gidip de Türk yemeği yemiyorum yani.
Emine bir şey dedin sen. Gittiğiniz yeri unut.
Evet, dedim ki gittiğiniz yerleri unutuyor musunuz? Böyle bir unutkanlığınız var gibi.
Hanımefendi ben günde dört saat şarkı söylüyorum. Ara vermiyorum. Ve kafamda binlerce repertuar var. Önüme kağıt bile koymuyorum.
E, şarkı yarışmasına neden gitmediniz o zaman?
Niye gideyim ki şarkı yarışmasına? Yemeğime de güvenirim, sesime de güvenirim.
Ne güzel.
Hepsine güvenirim.
Ben de
Neyse
Bize de
tarzıma çok güveniyorum.
gününüzde göreceğiz.
Efendim?
bize de bir ara
Gününüzde göreceğiz. Günde, gününüzde söylerseniz bize.
Ya zaten
modunda
Bir iki
benim günümde de
olursa.
istersen.
zaten e, Ne bileyim, yine beğenmezsiniz siz. Ben size yani elimle kuş tutsam o da yaranamam yani.
Hayır şimdi bak siz zaten
Ya
Bu böyle.
bakın siz
neden bu
Genelde öyle. Genelde öyle.
geldiğinizden ama bakın geldiğinden beri yargısız bir infaz yani.
karamsar tavır?
Siz yapın tamam mı?
Evet.
Ondan sonrasını bırakın bize. Bana bırakın en azından.
Oğuzhan Bey, neden bu kadar sesinizi yükseltiyorsunuz?
Ben hiçbir ama çok yani değişik kelimeler kuruyor ya.
Rahatsız oluyorum. Kulaklarım ağrıdı.
Ne kurdun ayol değişik kelime?
Karşıda olduğum halde. Çok yükseltiyorsunuz
Ben yanındayım.
Hay değişik kelime ne kurdum ben?
sesinizi.
Kendi kendine yargısız infaz yapıyorsun. Girer girmez insanlar önce işte yok ben yapabileceğine inanmıyorum. Siz yeseniz de beğenmezsiniz.
Ha bir de o var. Evet.
Siz yapın biz beğenmeyelim.
Ha inanmak zorunda mıyım?
Biraz peşin hükümlü herhalde bu konuda.
Serdem Bey siz yapın
Zorunda
He.
biz beğenmezsek o zaman
değilsiniz ama söylemek zorunda da değilsiniz.
Tamam siz de evet
konuşalım olur mu?
Oğuzhan Bey, bence siz gayet beğendiniz de şu an böyle bir çevir kazı yanmasın yapıyor gibisiniz ya.
bakacaksınız. Ben kendime güveniyorum. Güzel yemekler yapacağıma da
Neyi?
Yani yediniz, beğendiniz ama diyor işte yapıldı, emek verildi.
inanıyorum sizlere.
Tamam, emek verildi ama yani yemek zorunda değildiniz beğenmediğiniz şeyi.
Hayır bakın
Çorbayı niye içmediniz açsanız?
Yani anlatmak istediğim olay şu hanımefendi bir ev kadını belli.
ben bir şey söylüyorum.
E ne alakası var
Ne bekliyorsunuz?
Görünüşte.
canım?
Ha?
Ne bekliyorsun?
Ev kadını değilmiş, çalışıyor.
Daha ana ana yemek
Sen nesin?
İngilizce
gelecek.
Ay,
öğretmeni ya, ne ev
Sen
yemek yapan bir kadına
kadın?
nesin abi? Ya Allah aşkına siz nesiniz?
benziyor işte.
Ben onu merak ettim.
Ya benim böyle ritüellerim var, ne yapabilirim?
Onun bir şeyi mi var ya?
Ben ev kadın, ben de ev kadınıyım şu an.
Ya daha çok böyle her gün sanki günlere giden böyle.
Ay bana taktı ya. Ben
Öyle bir şey.
Sen görüntü açısından daha mı domestik geldi?
hayatımda gün görmemişim.
Hayır değil.
Ben
Öyle görünüyor dedin Emine'ye.
Ha, ha Emine
Bir
çalışmaktan gün
Hanımcığım.
saniye Dilek, bir saniye ne olur.
görmemişim ben.
Sen dedin ki Emine Hanım şu an yemek yapan ev hanımı görüntüsünde dedin.
Ya hem çalışıyor ya hem evinde de böyle yemek yapan bir tip var Emine Hanım'da.
Evet.
Evet doğru, yapıyorum yani evde yemek.
E ben de
Evet hani si,
E, hem çalışan kadın hem de
yapıyorum.
sizi burada övüyorum ama farkında değilsiniz.
ev hanımı.
Sizi dövmüyorum, sizi övüyorum.
Rüküşle nasıl övülüyor ya?
Aa.
Rüküşle övülmek ne?
Ya her gün caddede bir e, Banu'nun evine gidiyor.
E her gün caddedeyim de.
Oradan çıkıp Nalan'a geçiyor.
Bah.
Nalan'dan çıkıp Nermin'e gidiyorsunuz.
Ben mi?
Ne bileyim yani öyle bir izlenim.
Ayol benim yazılmış tezlerim var.
Bence hiç öyle bir imajı yok.
Banu'nun evinde mi yazdım tezlerimi?
Banu kim?
Bilmem, siz söylediniz.
Allah'ım. Badi.
Anlay anlayamıyorsunuz.
Badi ne yapıyor, iyi mi? Şu an
Badi badi.
Hayır anlatamıyorum yani
Badi'ye ihtiyaç duydum.
Banu'nun evinden Hale'nin evine, Jale'nin evine.
anlatamıyorum. Yani diyorum ki çok sosyetik dostlarınız vardır gibi.
Banu kim? Nermin'e ne oldu?
On, ama bakın beni dinlemeden, lafım bitmeden.
Beyefendiciğim bak saraylıyım dedim ya.
Ama Deli Saraylıyım dedi zaten.
Ay saraylıyım diyor kadın hala ya.
Kalite doğuştandır, sonradan edinilmez.
Nereli? Aksaraylı benim.
Yok saraylıyım, Deli Saraylıyım
Aksaray mı? Anlamadım.
Saray saray.
dedi ya. Saraydan geliyoruz
Aksaray mı?
Aksaraylı Büşra.
kökümüz dedi ya.
Aksaraylı benim.
Aksaraylı şu.
Bütün hatlar karıştı bugün.
Evet.
Ay Fatih'in Aksaray mı?
Karman çorman.
Niğde tarafındaki
Tatlı aşure olsa iyi olur.
Beyefendi gerçek
Aksaray mı?
Neydi Aksaray?
saraylı. Paşa torunuyum. Birinci Mahmud'un sadrazamı.
Sadrazamın hangi tarafından? Anne tarafından dedim, baba tarafı mı? Anne tarafından.
Anne, anne.
Evet.
Hobyarlı Ahmet Paşa.
Kimle?
Aa.
Kim?
Hobyarlı Ahmet Paşa.
Ahmet Paşa'nın neysiniz siz?
Hatta seceremiz var.
Kız kardeş.
Torunun torununun torunu. bin yedi yüzlerden.
Torun tabii. Kaç nesil?
Ay ne kadar önemli.
Ee, birinci çok önemli. Birinci Mahmud'un kellesi gitmeyen tek sadrazamı. Hatta alay ederler benden. E, ne suyuna giden deden varmış padişahın diye.
Hmm, anladım. Paşa torunu ayol.
Kellesi, kellesi gitmeden kendiliğinden emekli olan tek sadrazam.
Ne mutlu.
Senin açından çok bir kıymeti harbiyesi olmayabilir ama e,
Benim açımdan var.
Bizim açımızdan bana göre çok
bu, bu önemli bir şey, kıymetli bir şey. Ne kadar her
Hayır
önemli.
günde böyle
tabii ki.
Secerem var yani.
bir insana rastlamıyoruz.
Hayır hayır. Kıy tabii ki kıymetli.
Tabii ki bunu konuşacağız.
Ben önemsiz demedim.
Ee,
Ne kadar önemli dedim.
Ben yakın zamana kadar, şu an kesildi, maaş alıyordum e, vakıftan.
Şimdi ne kadar önemli derken bu soru işareti yok orada.
aa ne güzel.
Zaten ne kadar önemli.
Evet, çok önemli.
E tamam işte ödüyorsunuz. Ben de onu söyledim.
Siz öyle demediniz.
Siz o manada
Hani
Yok, siz e,
söylemediniz ya.
Siz öyle anladınız.
lafları, cümleleri e,
Çevirmeyin lütfen.
İşte siz öyle
Siz
sarkıtıyorsunuz Serdem.
beyefendiciğim,
anladınız.
izleyin.
Lastik misali.
<laughs> Yok gerçekten de bence yani.
zekamızla oyun oynamayın, sınamayın da.
Oğuzhan Bey, kıskandınız mı yoksa Dilek Hanım'ı?
Bu arada benim çok kullandığım bir kelimedir. Ay bu ne?
Oğuzhan mı?
Evet, biraz kıskandı ben.
Ölmüş gibi.
Ben niye kıskanayım?
Şey Serdem Bey pardon.
Ben ne yaptım?
<laughs> Oğuzhan.
Serdem diyecek.
Neyi kıskandım?
Yok yok, ee, Serdem Bey birazcık çatladı gibi.
Osman soyundan geliyor oluşunu kıskandı mı diyor.
Ay ne kıskanacağım ayol.
Kıskanmak da denmez, çatladı gibi.
Aman paşa dedem. Ay ne güzel, büyük büyük dedem paşa.
Herkes der ya, benimki gerçek işte.
Aa, ay ne güzel ayol.
Sadrazam. Değil mi? Sadrazam.
Sadrazam bugünün
Ay bunun gözü de
Yani
paşası işte.
var vallahi.
sadrazam.
Kaldı mı bir şeyler, antikalar falan bir şeyler?
Çok şey var.
Ay ne güzel.
E bu
Ama e, bazısı bulundu, bazısı bulunamadı. E,
bunlar bulunanlar galiba.
bunları mı söylediniz?
Siz bence çok küçümsüyorsunuz bazı şeyleri.
Evet, bunlar e, şey e, sarayda bulduklarım.
Bulunanlar.
Evet buyurun, levrek geldi. Yanında fırın patates miydi canım?
Çıtır patates Zuhal Hanım.
Bir balık, balık yeme bıçağı yok mu, kesme bıçağı acaba?
Çıtır.
Aa.
Çıtır patatesle bunun çıtır patatesle alakası yok ki, bu ne?
Bütün levrek. Çıtır patates değil mi?
Bu balık,
Değil ki bu çıtır patates.
bu nedir ya? Bu tabağı nasıl yiyeceğiz biz burada?
Tavuğun sunumu.
Özür diliyorum ya. Ben burada balık nasıl yiyeceğim?
Nerede? Bahçede yiyin. Nerede yiyeceksiniz?
Ay Sergem, Serdem Bey, özür dilerim.
Serdem.
Çok özür dilerim de bir her şeye atlamasanız.
Hayır ne demek burada nasıl yiyeceğim? Ama yani fırsat veriyorsunuz bana.
Hayır, nereye böleceğim balığı? Yer yok. Yer yok, yer.
Nasıl yer yok?
Balığı böyle ikiye katlamaya yer yok.
Niye keyif atacaksınız ki zaten?
Ben öyle yiyorum Serdem Beyciğim.
Balık yemek de sanat işidir ha ayrıca ona göre.
İşte saraylılar biraz balık kullanma özürlü oluyor.
Bizi herhalde sarayınızda ağırlarsınız o zaman siz kendi gününüzde.
Dolmabahçe'ye bekliyorum sizi.
Olur, toplanıp oraya gideriz arkadaşlar.
Yani komik
Vallahi Zuhal Hanım ne güzel açtı.
<laughs> Hep beraber.
olmayalım ya valla.
Keşke benim balığı da şöyle bir açıverseniz.
Ben mi?
Ha ne güzel açtınız. Şimdi ben bunu açarken oraya
Niye sen açamıyor musun?
Ya kılçık tabağı var mı
fırlarmış.
Gönder gelsin ya.
Emineciğim?
Hemen
Al işte.
Kılçık tabağı.
getireyim.
Ben çünkü sarayda öyle gördüm de.
Bizim önümüze koymuş galiba, benim önümde var. Bakın.
Aa, seninki ekmek tabağı için, ekmek için getirmiş, sen de masaya
İşte bak. Aa öyle mi? Hemen
Ekmeğine koyacaktın ya.
koydun.
hemen ekmeğimiz.
Boğazında kaldı ya o anda, farkına varmadın.
Ama onun içinde kullanabilirsin, ne şanslısın.
E bunun yanına limon verseydiniz keşke, balık limonla gider.
Yani lahmacunu yanında verdim diye bunun yanında getirmedim ama istiyorsanız getirebilirim.
E ne yapayım? Onu mu burada birik, buraya mı tutup biriktirecektim şimdi?